Merhaba, bize Muğla'da söyler misiniz beyefendi?
Bir müziğe baştan.
Öğretmenim.
Ne diyorsun ya? Ya hadi hadi.
Aklım aklıma. Arkadaşlar bugün Muğla'yı söyleyecek.
Ya kapat şunu.
Merhaba beyefendi, bize Muğla kakayı söyle.
<laughs> Mula kaka.
Tamam söyle hadi.
Done da done done moda mula kaka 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 Asyo ve tofabe gundi kosmula tutte le sofabe gundi kosmula Asyo ve tofabe gundi kosmula. Kapatıyorum.
Kapatmadım. Kapatmadım.
Niye kapatıyorsun? Ben gördüm. Sen önümdesin. Görüyorum kapatıyorsun.
Tamam, Tamam hadi çal o zaman.
Kapatma. Dururum seni ha. Daha çalacağım vardı. Bitti derim ama. Daha çalacaklarım vardı. Başka şarkı da söyle.
E sonradan söyledim.
Aklından gelen bir şey.
Sonradan söyledim.
Tamam, aklından gelen bir şey bana söyle.
Bok söyledim.
<laughs> Tamam hadi aklından gelen bir şey bana söyle işte.
0 kilometre yeni bir araba alır.
Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek gözümü takar gaza basarım.
De sen 180 Orhan'a gönderme yapıyor.
Ya vallahi